Evet, yine Bahri Bayraktar doktorumuzun bir mucizesine şahit olacağız. yirmi beş Ağustos iki bin on altı günlerden Perşembe, Rize'nin Ardeşen ilçesi e, Aydere Yaylası'na çıktık. E, yanımızda Kalender abiyle
Abi. Adını söyle.
Cafer.
Cafer abi e, Bahri hocamıza e, bir rahatsızlığından dolayı Bahri hocamızı bir şekilde ulaştılar internetten, YouTube'dan, Twitter'dan Bahri hocamıza tedavi olmaya geldiler. Evet Kalender abi, siz önce Bahri Bey'le nasıl tanıştınız onu kısa bir anlatır mısınız?
Ben Bahri hocamla benim biraderim tanıştı. Ve benim rahatsızlığım aradı. Biraderimin tavsiyesiyle buraya kadar geldim. Allah razı olsun Bahri hocamdan. Yani geldiğim gibi değilim, daha iyiyim yani.
Evet Bahri hocam, siz e, Kalender Bey'in ne gibi rahatsızlığına şahit oldunuz ve tedavisine başladınız?
Ben, e, evet. Ben bir uzmanı Bahri Bayraktar. Arkadaşlar bizi Fax'ten, Twitter'dan buldu, Afrika'dan. Ve gitmedi doktorlar kalmadı, şifa bulamadı. Tabii geldi bizi buldu Afrika'dan. Dört beş seans yaptı bana. Şu anda hastamıza Parkinson rahatsızlığı vardı. Ses kısıklığı vardı şu anda. Azmedi rahatsızlığı var. Şu anda dört beş seans yaptık arkadaşımıza. Afrika'dan gelen arkadaşımıza. Şu anda iyi. Konuşmalar güzel. Elinde işte titremeler vardı elinde. Titreme diye bir şey yok. Şu anda eli düzgün. Azmedi rahatsızlıkları vardı elinde. Şu anda düzgün. Şu anda iyi, iyiydi tabii. Birkaç seans daha yapacağız buna. Yani Parkinson şey, azmedi dolayısıyla şu anda fazla bir arıza kalmamış. Tedavi ediyoruz. Şu anda iyidir. Ve bize de memnun oldu. Gitmedi doktor kalmadı. Şu anda iyidir. Hastamız şifa buldu Allah. Tabii biz vesileyiz. Her şey Allah'tan. Şifa vermeye devam ediyoruz.
Evet, e, Kalender Bey'in yanında bir de kuzeni var. E, sizin de düşüncelerinizi alalım.
Yani
Vallahi abim buraya geliyormuş dedi böyle böyle e, Rize'de bir mucize bir arkadaş varmış, gidelim hocamıza dedi. Bir görünelim dedi. O vasıtayla geldim. Geldiğime de iyi oldu yani gerçekten süper bir yer. Hem buraları gördük hem de Bahri hocamla tanıştık.
evet, evet.
Evet Bahri Bey, bu abimizin e, şu an tedavisini tamam anladık da ne kadar daha devam etmek zorunda bu tedaviye?
Şu anda işte birkaç seans daha yapacağız bunu ama şu anda iyidir. Durum iyi. Konuşmalar da düzeldi. Ses sistemi da düzeldi. Parkinson o da eli sallama o da düzeldi. Biraz azmedici rahatsızlık kalmış. Önce birkaç seans düzelteceğiz Allah'ın izniyle.
Evet.
Tabii her şey Allah'tan, biz vesileyiz tabii.
Tabii.
Allah ne yapamaz. Tabii çoğu insanlar bize inanmıyor ama bizim her yaptığımız gerçekte doğrudur yani. Biz herkes tanıyor zaten. Biz şahıs sıfatında değiliz. Herkes de bize ulaşabilir. Hastamız burada Afrika'dan geldi. Dünyanın bir ucundan geldi bize devamlı ve şifa buldu Allah'ın izniyle. Tabii biz de şifa Allah'tan, Allah'ın izniyle geldi.
Evet, Kalender abimiz aslında Kalender abimiz aslında Kayserili olup otuz yıldır Güney Afrika'da e, işletmecilik yapıyor.
Güzeldi işte. Evet. Bak bu bu. Ha?
E, işte Allah'ın vesilesi işte bizimle onu karşılaştırdı.
Bak, bak şifa buldu, duygulandı şu an. Şifa bulduğu için duygulandı şu anda. Duygulandı. Duygulandı, biraz duygulandı, insan duygulandı. İşte Allah'ın izniyle şifa buldu. Duygulandı biraz. Çünkü gitmedi, doktorlar kalmadı. Beyinde, tabii beyin sorunu genellikle bu. Beyinde tedavi edecek diye bir tıp yok dünyada öyle bir şey. Bizdeki enerji beyni hücreleri canlandırıyor. İşte arızalı psikolojiden canlandırıyor. Şu anda hücrelerde arıza vardı, şey vardı. Ama bizim şifa enerjisi onlar düzeltti şu anda. Kardeşimiz iyi, duygulandı. Rahat şu anda. Ve çıktı burada gezme, şifa buldu Allah'ın izniyle. Allah huzur, huzurlu şu anda. Yaşamaya devam ediyor.
Evet, Allah şifasını versin. Gerçekten Bahri abimiz gerçekten e, izleyicilerimiz yeni bir mucizeye imza attı diyelim. Şimdi hastalığın boyutunu öğrendik. Tedavimiz de Allah'a şükür olsun devam ediyor. Bir de Kalender Bey'e şunu soracağım. Bizim memleketimizi nasıl buldular?
Cennet, cennetten bir parça.
Cennetten bir parça.
Cennette bir parçada memleketimiz çok
Hani
Evet.
güzel.
cenneti görmek için bile de öldü, yani öldürmek gerekmez yani. Cennet. Gerçekten on numara. On numara. Cennet.
Bahri Hocam bir şey eklemek istiyor musun?
İşte tabii dedim ki bize çoğu insan inanmıyor ama bizim hep yaptığımız doğrudur. Biz herkes tanıyor. Biz ne istiyoruz? Güzel bir belge istiyoruz devletimize rahat çalışmak için. Bize gelen hastalar genellikle kritik hastalar, tıpta tedavi olmayan hastalar zaten bize geliyor tabii. Allah'ın izniyle hepsine şifa buluyor. Tabii her şey Allah'tan, onun vesileyiz. Yaşamaya devam ediyor insanlar. Şifa vermeye devam ediyoruz.
Allah razı olsun.